Selamlar sevgili gençler. Geldik ÖSYM böyle soranın ikinci tahmin videosuna. Bunlardan herhangi birini veyahut hepsini inşallah yakalarız ve size de faydamız olur. Neredeyiz? İkinci dereceden denklemlerdeyiz. Bakın bunları kesinlikle kaçırmayın. Hakikaten çok kaliteli ÖSYM böyle sorar dediğimiz ve tecrübeyle sabit olan soruları koyuyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Neymiş birinci sorumuz? İkinci dereceden denklemden. X kare eksi 12x artı m'nin 0 olduğu denkleminin köklerinin de x1 ve x2 olduğunu söylemiş. Tamam, köklerimiz verilmiş, unutma. Buna göre de bir cetvel üzerine x1 ve x2 yerleştirmiş vatandaş ve araya da 5 tane tam sayı koymuş. O halde boşuna değildir bu tam sayılar. Niye hocam? Şundan dolayı. Bak güzel arkadaşım, verilen tam sayılar özellikle ardışık şu ifadeleri görüyor musunuz? Eşit aralıklarla vermiş. Ne demek istiyor biliyor musun? Günlük cetvelde ne kullanıyorsun? Aralarındaki var olan ifadeyi birer birer artırdın. Yani burası A dediğim x2 artı 1, B dediğim x2 artı 2, C dediğim x2 artı 3'ün ve D dediğim x2 artı 4. Sona doğru yaklaşıyorum. Burası x2 artı 5 ve geldim x1'in karşılığı x2 artı 6'ymış. Ne demek istiyor biliyor musun? Aslında x1 eşittir x2'den ne kadar fazlaymış? 6 kadar fazlaymış. Senden bunu istiyor. Bunu unutma. Bunu sen bulacaksın görüntüden. Çünkü ÖSYM soruyorsa görüntüyü kullan diyordur. Peki hocam ne işime yarayacak? Birkaç yöntem var. Getir burada yerine koy x1 ve x2 denklemin kökü. Denkleme işle. Böyle mi yapacağız? Hayır tabii ki. Şöyle yapacağız. Bu ifadeyi gönder karşıya. Aslında ÖSYM'nin gizlediği x1 eksi x2 eşittir 6 değeridir. O halde sana köklerle alakalı bir eşitlik veriyorsa %99.9 şunu yazacaksın. Diyeceksin ki ben zaten ÖSYM'nin sormuş olduğu x1 ile x2'nin kökler toplamının eksi b bölü a olduğunu biliyorum. O halde kökler toplamı eksi b bölü a'dan ne yapacaktır? O da eşittir x1 artı x2 eksi eksi 12'den artı 12 bölü a dediğimiz x karenin katsayısı 1'e eşittir. Dolayısıyla 12 yaptı. Bak güzel arkadaşım, bu iki tane eşitlikten sonra şu ikiliyi ne yapacaksın? Taraf tarafa toplayıp yok edeceksin. Yok edelim mi? Buradaki x1'ler x1'lerle toplandı. 2 tane x1 yaptı. X2'ler tak tak gitti. 6'ya 12 eklediğimde 18 yaptı. O halde 2'ye böldüğümde x1 eşittir 2'yi karşıya gönderdiğimde bölü olarak geçiyordu. X1'in karşılığı 9 yaptı. Tamam, işlem bitti. O halde x2'yi ne bulacağız hocam? Koy yerine, ister burada ister burada hiç önemli değil. Yukarıdakinde koyalım isterseniz ya da aşağıdakinde. 9 artı x2 eşittir. Buradaki 12 olduğuna göre x2 de eşittir 3'tür. Buradakinden de gidebilirsin. Buradan da hiç fark etmez. Bak güzel arkadaşım. x2'ye 3 dedim. O halde bunun bir fazlası 4 oldu. 5 oldu. 6, 7, 8 ve bizimki de 9 oldu. Devam edelim.
D'nin karşılığı hangisi üstüne öyle gitti ki D'yi göremiyoruz. 7'ymiş. Burası D'nin karşılığı. E'nin karşılığı 8 oldu. C'nin karşılığı 6 oldu. B'nin karşılığı tabii ki ne olacaktır? 5. A'nın karşılığı da 4 yaptı. İşlem önceliğini unutma çarpmada 48. 48'e 7 eklediğimde ne yapacaktır? 55. 5'ten 4 çıktı 1. Cevabında 55 diyeceksin. ÖSYM AYT'den bir soru kazanacaksın. Hadi bakalım bir sonraki sorumuz. Bak bu da çok kaliteli. Denklemin köklerinin aritmetik ortalaması demiş. O halde iki tane köküm var. Bu köklerin aritmetik ortalaması bu denklemin geometrik ortalamalarına eşitmiş. He, o halde düşünelim. Nasıl yani hocam? Şöyle düşünelim. Denkleminin köklerinin aritmetik ortalaması. Neydi kökleri? X1 ve x2 olsun. Kökler toplamının yarısı aritmetik ortalama değil miydi? Unutma, bu birincisi. Sonra da diyor ki alt taraftaki denkleminin köklerinin geometrik ortalamasına eşitmiş. O halde buradaki köklerle de ne diyelim? X3 ile x4 olsun. X4 olsun. Geometrik ortalamada bunun karekökü değil miydi? Unutma. Tamam. Neyi biliyorum hocam? Kökler toplamını sana ne dedi Bilal Hoca? Dedi ki x1 çarpı x2 eksi b bölü a'dır dedi. X1 çarpı x2, pardon şunu yanlış söyledim. Toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'dır dedim. X1 çarpı x2 c bölü a'dır dedim. O halde buranın kökler toplamını bul. Alt tarafın kökler çarpımını bul. Bak güzel arkadaşım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan ne yapacaktır? Eksi eksiyi artı yapıyor. Dolayısıyla m artı 2 yukarıdan geldi. Bölü a. A'mız 1 mi? Çünkü x karenin katsayısı 1. Yazmaya gerek yok. Formülden bir de ne geliyor? 2 geliyor. Bunu yazdım. Bu tamam. Geldik yan taraftaki kökler çarpımına. Neydi formülüm? C bölü A. Buranın C'si neresi? İçerisinde x olmayan 2m artı 1 bölü 4 ifadesi. Bu kadar. A'sını 1 olduğu için yazmaya ihtiyaç duymuyorum. Peki hocam bitti mi? Hayır tabii ki. Biter mi? İçler dışlar çarpımını önce istersen yap. Ya da şöyle yap. Şöyle yapalım istersen. Hocam şu da benim aklıma geldi. Yanlış değil. Hocam ben bunu 4 ile genişletirim içeriği. 4 kere 2 yapar bana 8 tane m yapar. Yanına artı 1 derim. Paydamız 4 olur. 4'ü ben çıkarırım ama 8m artı 1'i çıkaramam. Doğru söylüyorsun. Burası 2 olarak çıkar. Doğru, yanlış değil. Ya da içler dışlar çarpımı yaparsın, sonra bu işleri yaparsın. Önemli değil. Ne yaptık? Karşılıklı paydalarımız 2 olduğu için bunları bir ne yapalım? Karşılıklı tak tak götür. Gelsin buraya. Ne kaldı elimde? M artı 2 kaldı. Kök içerisinde 8 tane m artı 1 kaldı. Ne diyorduk? Bir tarafta köklü ifade var. Bir tarafta normal ifade varsa bunu bundan ne yap? Kurtar. Kökleri kurtarmanın yöntemi, yani karekökten kurtarmanın yöntemi karesini al. Karesini aldığımda birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi eşittir. Buraya geldim. Karesini aldığımda buranın karesi kökten kurtulduğu için 8m artı 1 yaptı. Gönderdim mi karşıya bu denkleme? Gönderdiğimde 4m'den 8m çıkarsa eksi 4m. 1 buraya geldiğinde artı 3 eşittir 0. Çarpanlar ayrılıyorsa ayır, ayrılmıyorsa da kökler toplamı eksi b bölü a'dan diyebilirsin. Ama ben ayrılarak göstereceğim. M, m diye buraya yazdım. 3'e 1 yazdım. Toplamları eksi 4 olması için eksi 4'e eksi 1 yazdım. Dolayısıyla burayı 0 yapan değerlerden bir tanesi m eşittir 3. Burası m eşittir 1. M'in alacağı değerler toplamı 4 yaptı. İşte sana ÖSYM'ye dair güzel bir soru. Antikor'dan sizlere sunuldu. Sevgili gençler, diğer ÖSYM böyle sorar videolarında görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Hoşça kal.